Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Kim var orada? Ha? Yakışıklı mı var bir tane? Dur bir daha bir bakayım. Vallahi yakışıklıymış ha. Hey, ne haber? Nasılsın? Arkadaş olalım mı? Bak ben neler yapabiliyorum, göstereyim sana. Evet. Hı. Hadi bakalım, çıkabilecek misin oraya? Çık oğlum. Hı hı. Aa, neden olmadı? Hı. Evet. Aa. Oluyor oluyor. Hadi bakalım. Biraz dinleniyor musun? Sen de haklısın. 6 aylık olup emekleyip bir de yukarı çıkmak kolay değil. Şuradan şu küçük ayağınla mı ittiriyorsun sen ya? Şu küçük ayaklarınla mı ittiriyorsun sen? Sen şu küçük ayaklarınla mı ittiriyorsun sen ya? Ay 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 ittiriyor.
Ve Azmin zaferi mi diyoruz buna? Ha? Azmin zaferi mi diyoruz? Deniz? Hayır.